Olur ki insan bir gün bir arkadaşından, ticaret yaptığı bir ortağından ya da karı koca olarak birbirinden ayrılmak zorunda kalabilir. Talak dediğimiz şey biliyorsunuz Allah'ın en sevmediği helaldir ama helaldir. Netice itibariyle hayat yürümüyorsa yollar ayrılabilir. Özellikle talakın geçtiği ayetlerde bir bakın bu kavlun marufa, bir şey göreceksiniz. Ayrılıyorsanız da eğer birbirinizle güzel ayrılın, güzel sözler söyleyin. Bir insanın kalitesini ortaya koyan en önemli şey bir dostundan ayrıldıktan sonra onun arkasından söyledikleridir. yirmi yıl beraberce yürüdünüz, bir gün geldi yollarınız ayrıldı. yirmi yıl boyunca bir şey yok, o dostun senin nazarında pırlanta, yollar ayrıldı diye başlıyorsun aleyhte konuşmaya. Şöyleydi böyleydi, aslında şu kusuru da vardı, aslında bu kusuru da vardı. İnanın ki bunların hiçbirinin değeri yoktur. Çünkü ayrıldıktan sonra söylüyor onları. Eşler birbirlerinden ayrıldıktan sonra birbirlerinin arkalarından konuşmaları caiz değildir zaten. O eşin kusurunu söyleyecek, bir şey söyleyecek, şunu edecek, bunu edecek, bu doğru bir şey değil. Olur ki bir Müslüman bir Müslümanla ters düşer, olabilir ya, biz insanız. Bazen iyi hoş da olabilir, bazen kötü de olabilir. Şimdi biz iyi hoş olduğumuz günlerde iyi de hoş olmadığımız zamanlarda ne oldu? Sen dün bir hocayı göklere çıkarıyordun. O hoca senin için alleme-i cihandı. Onun her sözü senin için buyruktu, yasaydı. O Allah'la irtibatı çok güçlüydü, şöyleydi böyleydi. Senin nazarında böyleydi. Sonra bir gün o hoca senin çok da hoşlanmadığın bir söz söyledi. Bir yanlışı oldu, o yanlışın üzerinden çizdin üstünü, başladın makarayı geriye sarmaya. Beş yıl önceki dosyaları da karıştırdın. Beş yıl önce, on yıl önce yaptığın şeyler, onunla yaşadığın hukuka bağlı olarak da bazı şeyleri ortaya koydun. Bilmem ne demek istediğim anlaşılıyor mu? Burada çok da iyi bir halde değiliz. Müslümanlar olarak bu konuda gerçekten ciddi ciddi problemlerimiz var ama bu kavlun maruf diye Kur'an'ın ifade ettiği ayetlere baktığınız zaman emin olun birçoğumuz o alanda sınıfta kalacak. Çünkü yok bizim dilimizde maruf söz, güzel söz, hoş söz damarımıza basıldığı zaman yok ortada. Normal zamanlarda işte benim gibi kürsüden konuşmak kolay. Hayatın içinde hele böyle bir hassasiyetime dokunduğu bir anda bir bakalım var mı yok mu? Eğer böyle bir zamanda bile ilkeleri koruyorsa bir Müslüman ve Kur'an'ın burada söylediği gibi halen maruf söz söylemeye devam ediyorsa işte doğru söz, işte doğru üslup, işte Allah'ın razı olacağı söz o.